Güzel boynu var bak.
Aha bak bu yeni kuş.
Evet, yine prenses.
Evet. Yeni prenses mi? Bak ne güzel kuş. Hadi bakalım daha daha kim?
Benim olsun.
Senin olsun mu?
Evet.
Hı.
Benim kuş olsun.
Tamam, senin kuş olsun. Ne yapacaksın? Ha?
Onu besleyeceğim.
Besleyeceksin. Nerede bizim kuşumuz yok? Evde mi?
Evet.
Ama evde olmaz kuşlar.
Oo.
Nasıl olur? Nasıl kuşlar evde yaşıyorlar?
Hayır, küçük kuş.
Küçük kuş. Papağan gibi.
Evet, papağan gibi değil.
Değil. Hangisi kuş?
Ve çok küçük.
Çok küçük. Ne yapacaksın orada? Evde kim bakacak kuşlara? Kim bakacak kuşlara?
Ben.
Sen mi bakacaksın? Kim yemek veriyor? Kim temizlik yapıyorsun? Sen mi yapıyorsun?
Sen temizlik yapacaksın.
<laughs> Hayır ben...
Ben besleyeceğim.
<laughs> Ama sen besliyorsun o zaman kakao temizlemek lazım.
Sen temizleyeceksin.
Yok. Ama bak sincap bir şey buldu. Bak. Bak nasıl güzel yemek yiyor.
Ne buldu?
Bilmiyorum. Bence ceviz buldu. Aha kaçtı kaçıyor.